Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere son derece önemli bir konu olan anlatıcının bakış açılarını anlatacağım. Son derece önemli bir konu çünkü arkadaşlar bundan sonraki süreçte de hikaye ve roman ünitesinde, yani sadece bu yıl değil on, on bir ve on ikinci sınıfta, hatta üniversiteye hazırlık çalışmalarında bakış açıları karşınıza çıkacak. Bu nedenle şimdiden dikkatli bir şekilde dinlemenizi ve öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanalıma abone ol tuşuna basmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmanız. Bundan büyük bir memnuniyet duyarım ve hemen derse başlıyoruz arkadaşlar. Anlatım nedir? Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Duyguların, düşüncelerin, hayallerin, olayların ve durumların başkalarına çeşitli iletişim yollarıyla aktarılması sürecine biz anlatım diyoruz arkadaşlar. Edebi eserlerde, yani olay çevresinde oluşan metinlerde olayları gören ve aktaran kişi anlatıcıdır arkadaşlar. Örneğin bir hikaye, roman okudunuz. Oradaki anlatıcı yazarın kendisi değil, yazarın kurguladığı başka biridir arkadaşlar. Bu anlatıcı olayları sizlere üç farklı bakış açısıyla aktarabilir. Bunlar kahraman bakış açısı, gözlemci bakış açısı ve ilahi bakış açısıdır arkadaşlar. Bu üç bakış açısını mutlaka öğreniyoruz. Öyleyse kahraman bakış açısıyla yola devam edelim. Edebi eserlerde durumları okuyucuya aktaran kişinin aynı zamanda olayların merkezinde olan kahramanların olduğu bakış açısına biz kahraman bakış açısı diyoruz. Yani olayı aktaran kişi, anlatan kişi aynı zamanda olayları yaşayan kişi ise ve birinci ağızla bu olayları aktarıyorsa buna kahraman bakış açısı diyoruz arkadaşlar. Olaylar az önce de ifade ettik, birinci ağızla anlatılır. Yani ben yaptım, ettim, gittim, gördüm, düşündüm, üzüldüm, güldüm gibi arkadaşlar. Bakın birinci ağızla anlatıyorum. Bu bakış açısında kahraman ancak görebildiği kadarıyla bilgi aktarır. Kişilerin iç dünyasını, olayların geçmişini ya da geleceğini bilemez arkadaşlar. Hemen bir örnekle bu bakış açısını daha da pekiştirelim. Asansörü kullanmak aklıma bile gelmemişti. Kimin? Benim aklıma bile gelmemişti. onuncu kata kadar merdivenlere ağır ağır tırmandım. Kim? Ben arkadaşlar. Bakın anlatım birinci ağızla yapılıyor. Aksilik bu ya. Anahtarlarımı yanıma almayı unuttuğumdan büyük bir mahcubiyet içinde zile hafifçe dokundum. Bakın arkadaşlar, ben dokundum, ben yürüdüm, ben unuttum, utandım. Bakın birinci ağızda yapılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu son derece bariz bir şekilde kahraman bakış açısıdır. Şimdi gelelim gözlemci bakış açısına. Olayların dışında kalan ve bir gözlemci gibi gördüğü durumları bizlere aktaran anlatıcı bakış açısına gözlemci bakış açısı denir arkadaşlar. Bu bakış açısının da mantığı şudur arkadaşlar.
Bir olay gerçekleşiyor ve bu olayı dışarıdan görüp bizlere aktaran bir anlatıcı var. Bu anlatıcı gözlemci bakış açısıdır. Ama dışarıdan bakan birisi olayları arkadaşlar sadece gördüğü kadarıyla aktarabilir, değil mi? O kahramanların duygularını, düşüncelerini ya da olayın öncesini ve belki de sonrasını bizlere aktaramaz. Geleceği göremez, geçmişi de bilemez, kahramanların duygularını da okuyamaz. İşte arkadaşlar bu bakış açısı gözlemci bakış açısıdır. Buna aynı zamanda kameraman bakış açısı da denir. Çünkü bir kamerayla olayları ne kadar aktarabiliyorsanız gözlemci bakış açısı da olayları bu kadar aktarır, detaya inemez. Bu nedenle diyoruz ki olayları görebildiği kadarıyla adeta bir kameraman göreviyle okuyucuya aktarır. Anlatım üçüncü ağızla yapılır. Çünkü o yaptı, şu şöyle dedi, bu buraya gitti, bu da buraya gitti şeklinde bakın üçüncü ağızda bir anlatım söz konusudur. Az önce de ifade ettiğim gibi gözlemci bakış açısına sahip olan anlatıcı olayların öncesini bilemez, kahramanların düşüncelerini ve iç dünyasını okuyucuya aktaramaz. Şimdi az önceki metni bir de gözlemci bakış açısıyla sizlere aktaralım. Bu şekilde gözlemci bakış açısını daha da pekiştirelim arkadaşlar. Asansör yerine onuncu kata kadar yavaş adımlarla merdivenleri çıktı. Bakın üçüncü anlatım, o çıktı. Cebini karıştırdı ve anahtarları bulamadığından zile hafifçe bastı. O bastı yine. Bakın üçüncü anlatım. Kısa bir süre sonra annesi korkulu bir yüz ifadesiyle kapıyı açtı. Bakın bu sırada dışarıdan başka birisi bu olayları gözlemliyor ve bizlere aktarıyor. Herhangi bir ekstra bilgiye yer yok. Sadece gördüğü kadarıyla aktarıyor. Devam edelim. Geç saatlerde olmamıza rağmen uyumamış olan ailesi kapıda onu karşıladı. Babası ona yorgun bir şekilde bakarak hafifçe de kızan ve acıyan ses tonuyla "Neredesin be oğlum, çok merak ettik seni" dedi. Bakın arkadaşlar, yine burada gördüğü kadarıyla aktarıyor. Herhangi bir detay henüz yok. Fakat o hiçbir şey söylemedi. Babasının yüzüne bakarak sadece sustu. Bakın arkadaşlar, o sırada ne düşündü? Neleri hayal etti? Ya da babası ne düşündü? Ya da annesi ne düşündü? Bu detaylar bize verilmemiş. Çünkü bu gözlemci bakış açısıdır. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer bakış açısı olan ilahi, tanrısal, hakim bakış açısına. Çeşitli isimleri var. Bu isimlerle karşınıza gelirse şaşırmayın. Olayların öncesi ve sonrası olmak üzere her türlü ayrıntısına sahip olan, metindeki kahramanların iç dünyasını, düşüncelerini ve duygularını okuyucuya aktaran anlatıcı bakış açısıdır. Arkadaşlar bu da gözlemci bakış açısı gibidir. Bu anlatıcı olayların dışında kalır, olayları seyreder ve bizlere aktarır. Ama gözlemciden farklı olarak olaylara baktığı zaman o anki kahramanların ne düşündüğünü, ne hayal ettiğini, nasıl bir psikoloji içerisinde olduklarını, o anki düşüncelerini bizlere aktarır. O kahramanların geçmişlerini bilir, gelecekte bu olaylar nereye varacak bunları bilir.
Gelecekte bu kahramanların başına neler gelecek bunları da bilir. Yani her şeye hakim olan bir anlatıcı vardır ve bu anlatıcı bu şekilde detaylarla bize bu olayı aktarırsa buna hakim bakış açısı denilmektedir. Her şeyi bilen, ilahi bir güce sahip olan bir anlatıcı vardır dedik. Anlatım yine gözlemcide olduğu gibi üçüncü şahıs ağzıyla yapılır. Gözlemciden farklı olarak bu hakim anlatıcı olayların öncesini ve gelecekteki halini bilir. Kişilerin o anki düşüncelerini okuyucuya aktarır. Zamanı ileriye ya da geriye alabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız bir güce sahip olan bir anlatıcı var. Bu anlatıcı bu şekilde karşımıza çıkarsa buna ilahi, tanrısal, hakim bakış açısı diyeceğiz. Hemen bir örnekle konuyu daha da pekiştirelim. Onun fikirlerinde ve duygularında hiçbir şey değişmemiştir. Bakın, kahramanın duygularının ve fikirlerinin değişmediğini biliyor ve bize aktarıyor. Bu gözlemcinin yapamayacağı bir şey. Devam edelim. Bu gidişten o da memnun değil. Bakın aynı zamanda durumdan memnun olmadığını da bizlere ifade ediyor. Ne bu yaşayış tarzını ne evlerine girip çıkan insanları o da beğenmiyor. Fakat ne çare ki iş çığırından çıkmış, karısına olan zaafı yüzünden yahut daha başka sebeplerden kendini bir kere bu korkunç akıntıya kaptırmıştır. Bu müdafalar bu zaafa bir mazeret göstermekten başka bir şey için değildir. Bakın arkadaşlar, kahramanın duygularını okuyor. Onun düşüncelerini bizlere aktarıyor. Bu gidişten memnun değil ama diyor, karısına olan bir zaafı var diyor. Ya da başka bir sebepten dolayı buna katlanıyor diyor. Ne olursa olsun diyor, bu savunma diyor, bu duruma mazeret göstermekten başka bir şey için değildir diyor. Yani bu savunmaya da aslında böyle bir açıklama getiriyor. Yani özetle kahramanın duygularını, düşüncelerini okuyup bize aktarıyor arkadaşlar. Bunu yapabilecek anlatıcı ilahi bakış açısıdır. İşte bu nedenle buradaki bakış açısına biz tanrısal ya da ilahi bakış açısı diyeceğiz arkadaşlar. Böylelikle sizlere bakış açılarını örneklerle birlikte aktardım. Umarım bu video derslerde ve sınavlarda sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olmaktan ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda arkadaşlar sizlere özel P D F çalışma kağıtları hazırlıyorum. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflara özel tüm P D F çalışma kağıtlarına bu videonun açıklamalar kısmında yer alan edebiyat ders notları şeklindeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunları ücretsiz olarak kullanabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Umarım hem video hem de P D F çalışma kağıtlarıyla sizlere faydalı olabiliyorumdur. Bu konudaki düşüncelerinizi de bizlere aktarırsanız bundan memnuniyet duyarım. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.